Evet kıymetli izleyicilerim, KAHTA Ajans sizlerin sesli olmaya devam ediyor. Bugün de çok kıymetli ve çok özel yine bir konuğum var. Yeniden Refah Partisi KAHTA İlçe Başkanı Mahmut Bozan Beyefendi konuğumuz. Kıymetli başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ediyorum KAHTA Ajans ailesine. Bizlere bu fırsatı tanıdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Hoş bulduk başkanım. Kıymetli başkanım, Mahmut Bozan kimdir? Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Mahmut Bozan kimdir? Evet. Mahmut Bozan 1983 doğumlu, Adıyaman Kahta doğumlu. İlk orta ve lise eğitimini Kahta'da tamamlamış. Siyasete ilk 2002 yılında başlamış ve halen siyasetle uğraşan, ticaretle uğraşan, yani aslen Kahtalı olup, Kahtalıyım zaten. Yani bu kadar.
Teşekkür ederim başkanım. Diyelim Rabbim nasip etti. Mahmut Bozan o makama oturdu.
Evet.
Sizin şu anda kafanızda tasarladığınız bir projeniz var mı KAHTA için? Ben şunu yaparsam memleket, Kahta'mız bir adım, iki adım da öne gider dediğiniz bir projeniz var mıdır?
Ya şimdi öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Kahta'da Milli Görüş Belediyeciliğini inşallah tekrar canlandıracağız. Kahtalı hemşerilerime de buradan çağrımdır. Yani bir ailenin gidip oturabileceği, gerçekten nefes alabileceği bir yeşil alanımız dahi yok yani. Biz bunlarla ilgili, altyapıyla, üst yapıyla ilgili tabii ki illaki projelerimiz var. İllaki yapmamız gereken, Kahta'da geç kalınmış birçok değineceğimiz nokta var ama bu noktalarla ilgili Milli Görüş'ün bu noktaları çözeceği kanaatindeyim en azından. İnsanların refah seviyesini yükseltecek, memleketimize katma değer sağlayacak projelerimiz evet olacaktır yani. Bunu buradan şunu ifade etmek istiyorum. Yani en azından insanların gidip oturabileceği, nefes alabileceği yerlerin olması gerektiği kanaatindeyim. Ondan sonra Kahta'da işte biliyorsunuz 5 yıldır belediyecilikle ilgili daha önceki belediye başkanlarına da buradan çağrımdır. Taş üstüne taş koyanlara da teşekkür ediyoruz. Ama çalışmayanlara dediğimiz gibi biz doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen bir partiyiz. Yani 5 yıldır bu memlekete bir katma değer sağlamayanları da eleştireceğiz. Yani kimse kusura bakmasın buradan.
Bu memlekete bir katma değer sağlamayan, bugün hepimizin değerleri var, hepimizin ölmüşleri var. Bir mezarlığa gidiyorsun, rahat bir nefes alacak, temiz bir alan yok orada. Yani bu aslında belediyeler için çok ciddi bir külfet değil. Ondan sonra yollarımızın durumu meydanda, vasat. Ondan sonra suyla ilgili bir türlü bir randıman alıp içilebilir bir su haline gelemedik. Yani bunlar aslında belediyelerin asli görevleri.
Başkanım, buradan bir iki kelam da ben edeyim. Siz mutlaka Siverek'ten öteye gitmişsiniz.
Evet.
İşte Mardin'e, Diyarbakır'a, Batman'a.
Evet. Evet.
Orada birçok yerde kayyum var. Yani kayyum atanmış.
Evet. Evet.
Geçen ben Mardin'e gittim. Bu Mardin-Diyarbakır yol arasında yani oraya emin ol uçak indirebilirsin.
Evet.
Yolların mükemmelliği, yolların genişliği.
Evet. Evet.
Yani Kahta'nın günahı ne? Adıyaman'ın günahı ne? Yani Kahta'ya bakıyorsun, içtiğimiz suyun sıkıntısından bahsediyoruz. Özellikle bu asbest borularının artık kanserojen hal aldığı söyleniyor.
Aynen. Aynen.
Yollar berbat. Özellikle bu Aşiyan tarafında Horik'e doğru geldiğiniz zaman yani adeta at arabasından en lüks arabaya binsen bile at arabasından gidiyormuş gibi böyle sallana sallana geliyorsunuz. Bana göre belediye başkanı olacak olan şahıs şu memlekette iki şey yaparsa birkaç dönem doğru oturur. Bir, içme suyu şebekesi ve suyun kalitesini artırırsa, iki, bu asbest borularını değiştirirse bu birdir. İkincisi sıcak asfalt.
Evet.
Bu ikisini bu memlekette, bak şu memlekette çok basit, normalde yapılması gereken bir hizmet zaten.
Evet, evet, evet.
Bu ikisi faaliyette insanların hizmetine sunulursa, Kahtalılar değil mi ki burayı Paris yapın?
Evet.
Kimse değil mi ki buraya Eyfel Kulesi dikin veya işte atıyorum Yüzyıl Parkı'nın bahçesine Roma Çeşmesi yapın. İnsanlar yani hizmet bekliyor. Burada dediğimiz gibi hem bu dönemin hem geçmiş dönemin yani hepsini biz yan yana getirdiğimiz zaman hizmette büyük bir sıkıntı olduğu ortaya çıkıyor yani.
Geçmiş dönemden, evet. Evet, evet, evet. O zaman evet. Olduğunu ortaya çıkıyor. Ben de aynen şunu ifade etmek istiyorum. Mesela Siverek'ten Adıyaman yolunun bir türlü bitmediğini, Adıyaman aslında bu talebi doğrultusunda işletmenin Siverek tarafına verilmesini, halkımızın bu konuda muzdarip olduğunu, bir an önce o yolun da bitmesini temenni ediyor. Buradan da tekrar vekillerimize bu doğrultuda bu yolla ilgili bir an önce aksiyon almalarını rica ediyoruz tekrar.
Çok önemli. Bana göre çok güzel bir konuya değindiniz.
Aynen.
Çünkü hem mesafe kısalıyor, hem insanların konforlu yolculuk seviyesi yükseliyor.
Evet. Yükseliyor. Evet.
Bir an önce hayata geçirilmesi gereken bir proje.
Geçirilmesini buradan evet rica ediyoruz.
Yollara vesile olsun inşallah.
Başkanım, tabii malumunuz Adalet ve Kalkınma Partisi ile bir Cumhur İttifakınız var.
Evet.
Şu anda ne durumda ben de bilmiyorum. Genel seçimde beraber Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklediniz.
Evet.
KAHTA Teşkilatı, Adalet ve Kalkınma Partisi KAHTA Teşkilatı ile istişareler yapıyor musunuz? İlişkileriniz ne durumda?
Yani seçim öncesinde evet istişareler yapıyorduk. Gidip geliniyordu. Vekil adaylarımız olsun, İlçe başkanımız olsun.
Şu anda
Şu an için yok. Ben bunu üzülerek şunu ifade etmek istiyorum. Diğer illere, ilçelere baktığımızda her platforma yeniden Refah Partimizin ilçe başkanları, il başkanları davet edilirken bizler hiçbir platforma bugüne kadar davet edilmedik. Bunu buradan ifade etmek istiyorum. Şuraya şunu da ifade etmek istiyorum. Bizler halk vekillere ulaşılamıyor. Yani vekiller telefonlarımıza cevap vermemekle beraber yeniden Refah Partimizin bildirmiş oldukları hiçbir şeyi de bugüne kadar yapmadılar ve bize de geri dönmediler. Yani aslında buradan bir serzeniş içerisinde bulunayım.
yani şöyle mi kıymetli başkanım, özür diliyorum. Sizler şahsen aradığınız zaman Adıyaman milletvekilleri telefonlarınıza dönmüyor mu? Cevap vermiyor mu?
Ben bugüne kadar 3 tane milletvekilimi aradım. Hiçbir telefonlarımı açmadı, danışmanları açtı. Danışmanları da bizim taleplerimizi dikkate almayarak olumlu veya olumsuz geri dönüşler yapmadılar. Ben buradan vekillere de çağrımdır. Lütfen sizlerden ricam, bizlerin telefonlarına cevap vermeyebilirsiniz. Bizler siyasi parti temsilcileriyiz ama bizler beraber yol yürüyen, beraber ittifakımız olan, Cumhur İttifakı'nda beraber yer almış olan bir siyasi partinin ilçe başkanıyım. Ben buradan da tekrar ifade etmek istiyorum. Sizlerden ricam, bizlerin telefonlarına cevap vermiyorsunuz. Anlarız. Biz siyasi partinin temsilcileriyiz. Ama neden halkın telefonlarına cevap vermiyorsunuz? Bunu anlamış değilim.
Yani mesajınız zannedersem cevap bulacaktır bu konuda. Yani halkın vekili olan, milletin vekili olan kıymetli milletvekillerinin bu konuda biraz daha duyarlı olmaları lazım ki nedeni büyük bir yıkım yaşanmış.
Aynen.
Hakikaten bir tarafı yıkık, yüreği yanık olan insanların en azından derdiyle hemhal olma noktasında biraz daha özveriyle çaba göstermeleri önemli rica olunur.
Evet. Aynen.
Başkanım, aslında ben şöyle bir soru soracaktım. Yine bunun üzerine şöyle bir devam edelim. Adıyaman milletvekillerinin geneline söylüyorum ben.
Evet.
Halka vekillik etme noktasında veya yarenlik etme noktasında başarılı buluyor musunuz?
Ben şimdi halkın teveccühü, yani siyasi partinin temsilcisi olarak söylüyorum bunu. Halk teveccüh etti, oylarını verdi. Yalnız vekillerin halka bakış açılarının yani şöyle söyleyeyim, bakış açılarının işte telefonları açmamakla beraber, halkın dertleriyle hemhal olmamakla beraber, halkın talepleri doğrultusunda yol yürümemekle beraber, mesela 8 ay geçti seçimle ilgili. Ben yeniden Refah Partisi ilçe başkanı olarak aslında seçim öncesinde vekillerin bizi ziyaret ettiği gibi, dertlerimizi dinlediği gibi seçim sonrasında da gelip dertlerimizi dinleyeceği, taleplerimiz doğrultusunda yol yürüyeceğini düşünmüştük. Bugüne kadar hiçbir vekilin bizleri arayıp işte bir problemin olup olmadığını, biz her platformda problemleri dile getirmemize rağmen geri dönüşleri sağlanmamasını gördük ve izledik. Bundan dolayı da dır ki şunu ifade etmek istiyorum. Yani vekillerin daha doğrusu halkın vekilleri olduğu, bu doğrultuda yol yürümelerini, halkı dinlemelerini, gerçekten sizlerin de ifade ettiği gibi büyük bir yıkımın olduğu bir ilde işte esnafımızdan, çiftçimizden sıkıntılı bir hal aldığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Bunların en kısa sürede inşallah çözüleceği konusunda vekillerimizden sağduyulu bir yaklaşım bekliyoruz.
Kendi partisinde karşılık göremeyenler, partisine küsenlerin yeniden Refah Partisi'ne gelip konuşacağı ve burada aday ve aday adayı çıkaracağı söyleniyor.
Küsenlerin yeniden Refah Partisi'nde evet. Aynen bu doğrultuda bizler de çok duyuyoruz. İşte X adayın X bir partide aday olacağını, diğer bir kardeşinin yeniden Refah Partisi'nden aday olacağını, işte tabii X partiden aday adayı olup şans bulamayanların yeniden Refah Partisi'ni tercih edecekleri duyumu içerisindeyiz. Bizler de diyoruz ki her platformda bunu dile getiriyoruz. Gerçekten yeniden Refah Partisi kimseye söz vermiş veya kimsenin arka bahçesi olan bir siyasi parti değil. Diyoruz ki gelin aday adayı olun, genel merkezimizin ve teşkilatımızın yolu doğrultusunda beraber yol yürüyelim diyoruz. Herkese gönül kapımız ve kapılarımız açıktır diyoruz. Şunu tekrar üzerine basarak söylüyorum. Bizler teşkilat olarak kimseye söz vermiş değiliz. Yeniden Refah Partisi'ne herkes aday adayı olabilir. Bizler bunları değerlendirip genel merkezimize Beraber en doğru adayı seçeceğimiz kanaatindeyim. Yani kazanacağımız adayla yol yürüyeceğimiz kanaatindeyim. Bizler şunu ifade etmek istiyoruz. Yani ben X parti olmazsa yeniden Refah Partisi'nin zaten adayıyım gibi görenlere de buradan çağrımdır.
Şöyle diyeyim başkanım, bir virgül koyun. Yani ben onların düşüncesini şuna benzetiyorum. Önce A Partisi.
Evet.
Ben orada bir şansımı deneyim ama Refah Partisi de şu yeni Refah Partisi cebime koyayım.
Deneyeyim, evet. Koyayım, evet.
Yani bu burada bulunsun. Bu benim, bu da jokerim olsun. Yani oradan ben kapıda geri çevrilirse veya ben oraya bir küskünlük yaşarsam ben gelip şansımı burada deneyeyim.
Yani öyle bir kesinlikle algı olamaz. Teşkilat başkanımızın, genel başkan yardımcımızın da söylemleri aynen şu doğrultuda. X partiye gidip aday adayı olan, işte orada yer bulamayan, ondan sonra bizim partimize gelen adaylarla yol yürüyeceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Yani gönül birlikteliği varsa, bir kere inancı varsa bu yola, milli görüş ruhuna ihtiyacı varsa gelip buradan aday adayı olabilirler. X partiden aday adayı olup ben de nasıl olsa arka cebimde yeniden Refah Partisi'ni saklıyorum diyen adaylara da buradan net tavrımdır. Diyoruz ki hayır, kesinlikle siz buradan aday adayı olamazsınız diyoruz. Aday da olamazsınız diyoruz.
Başkanın mesajınız nettir.
Evet.
Yerine de ulaşmıştır.
Aynen. Talep şeyimiz bu doğrultuda.
İnşallah sizin gösterdiğiniz dik duruşu da genel merkeziniz de gösterecektir.
Ben buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Diğer siyasi partiler gibi ekibime diyorum ki, her platformda şunu dile getiriyorum. Ben sizlerle var oldum, sizlerle yok olurum. Ben ekibimi benimsiyor ve önemsiyorum. Her platformda da bunu dile getiriyorum. Bizler var, beraber olursak var oluruz. Olamazsak, kardeş olamazsak var olma şansımız yok. Buradan belediye başkanı aday adaylarına da çağrımdır. Bizler beraber var olabiliriz. Gelin hep beraber doğru adayla yola çıkalım diyoruz. Bugün şunu ifade etmek istiyorum. Ramazan abi sizlerin de dediği gibi ben X partiden aday olacağım, yeniden Refah Partisi benim arka cebimdedir düşüncesine kapılan adaylara da kesinlikle ve kesinlikle bu partiye aday adaylığı için başvurmamalarını rica ediyorum.
Yani siz mesajınızı net olarak verdiniz.
Evet.
Hayırlara vesile olsun.
Amin inşallah.
Başkanım, memleketimizde şunu biliyoruz. Ben STK'larda koordinatörlük yaptığım için sürekli gençlerin içindeydik, projelerin içinde yer aldık. Gençlik buluşmaları yaptık. Hakikaten gençliğimiz iyi bir yerde değil.
Değil.
Gerek eğitim olarak kötü bir yerde, gerek mesleki konusunda sıkıntılar yaşıyor, işsizlik has safhada, hakikaten birçoğu uyuşturucu bataklığına sürüklenmiş, yani hayatını devam ettirme noktasında maalesef hırsızlık yapanlar çoğunlukta. Yani böyle baktığım zaman gençliğin böyle kum taneleri gibi elimizin içinden akıp gitmesi bizi üzüyor. Gerek resmi kurumlar olsun, gerek STK'lar olsun, gerek siyasi partiler olsun, ben burada hepsine sesleniyorum.
Evet.
Aslında omuz omuza, baş başa vermeleri lazım gençlik için.
Evet.
Yani burada gençlik merkezimiz var. Gençlik merkezinin daha aktif hale getirilmesi lazım. Daha gençlere iyi bir şekilde hizmet etme noktasına mücadele etmesi lazım. Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanı olarak sizler gençlerimize hangi mesajlar vermek istersiniz?
Bizler aslında şunu ifade etmek istiyorum. Güzel bir yere değindiniz. Biz Adıyaman Kahta olarak gelenek ve göreneklerimizi unuttuk. Örf ve adetlerimizi unuttuk. Yani Allah'ı unuttuk kısacası. Allah'ın emrettiklerini gençlerimize yansıtamadık, anlatamadık. Bizim eksikliklerimiz aslında çuvaldızı yöneticilerin kendilerine batırması gerekiyor. Biz suçu gençlerimizde bulmamamız gerekiyor. Çünkü biz gençlerimize bu fırsatı yaratamadık. Neden yaratamadık? Dediğim gibi yani eskiden sizler de bilirsiniz ki işte büyüklerimiz bir odada oturduğunda gençler işte en sonda oturur, büyüklerin dilek ve taleplerini beklerlerdi. Şimdi ise gençleri o odada tutmak ve gençleri o doğrultuda yol yürütmek gibi bir şansımız kalmadı. Bunun nedeni ise dediğim gibi yani aslında biz Allah'ı ve Peygamber'i gençlerimize anlatamadık. Yani gelenek ve göreneklerimizi anlatamadık. Buradan çağrımdır. Aslında sizin dediğiniz gibi gençlik merkezi değil, gençlerimizi alıp eğitebileceğimiz, meslek sahibi edebileceğimiz, iş kanallarının yaratabileceğimiz bütün siyasi partilere de buradan çağrımdır. Ya bu oluşumu oluşturabilmemiz önemli.
Güzel. Güzel bir temenniydi. Teşekkür ederim. Başkanım, yiğitlerin diyarı olan kadim şehir Kahta'mıza son olarak mesajınız nedir?
Ben öncelikle sizlere teşekkür ediyorum bizlere bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Kahta çok güzel şeyleri hak eden bir ilçe. Yani bizler yeniden Refah Partisi olarak Kahta'ya umut olmaya, gençlerimize yeni umut olmaya, yani uyuşturucu bağımlılığıyla ilgili gerçekten kol kanat germeye hazır olan bir ekip olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum. Mazlumun yanında durmaya devam edeceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. Kahta'mızla ilgili her platformda gövdemizi taşın altına koymaya hazır olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum. Diğer siyasi partilere de buradan çağrımdır. Gelin hep beraber Kahta'mızı yaşanılabilir bir Kahta haline getirmek için var gücümüzden siyasi partilerin çalışmaya ve ekibiyle beraber çalıştırmaya davet ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Kahta'nın sorunlarını eline aldığınız için.
Bizler teşekkür ederiz başkanım. Güzel bir röportajdı. Öncelikle biz sizlere teşekkür ediyoruz. Bizim konuğumuz oldunuz. Birçok konuya değindiniz. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin inşallah.
Amin inşallah.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, Yeniden Refah Partisi Kahta İlçe Başkanı Mahmut Bozan Beyefendi konuğumuzdu. Röportajımız burada sona erdi. Sevgi ve saygılar sunuyorum sizlere.